Arkadaşlar merhaba, ben ilçer alişoğlu. Bugün yine sizlerle birlikte Raid Shadow Legends'tayız. Şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar canlı arena devam ediyor. Ben de bir canlı arena videosu yapmak istedim. Canlı canlı savaşmak istedim sizlerle birlikte. O yüzden hep birlikte canlı arenamıza geçerek arkadaşlar bakalım karşımıza nasıl rakipler çıkacak ve biz bu rakiplere yönelik hangi kahramanları seçiyor olacağız. Hep birlikte isterseniz izleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu canlı arena biliyor, bildiğiniz üzere şu anda e, beta sürümünde. Bütün her, bütün oyuncular da açık değil. Şu anda ben bronz üçteyim. Yavaş yavaş yukarı doğru tırmanmaya çalışıyorum. İnşallah altın dördün sonuna kadar tırmanacağım. Amacım oraya doğru tırmanmak. Şu anda bin elli puanım var. E, altı seviyesinde arkadaşlar Quintus kahramanını kazanıyor olacağız. Parçalarını kazanıyor olacağız. Quintus kahramanı da çok iyi bir saldırı kahramanı. Onu söylememe gerek yok. Şimdi isterseniz hep birlikte e, tokenlarımızı, jetonlarımızı kullanarak arkadaşlar savaşmaya geçelim. Bakalım rakiplerimizi yok edebilecek miyiz? Biliyorsunuz bu alt e, canlı arenada arkadaşlar beş tane token veriyor size. beş tane de sonradan kazanabileceğiniz token oluyor. Bu tokenlarla birlikte arkadaşlar on kere savaşabiliyorsunuz gün içerisinde. Ben de on kere şu anda sizlerle, daha doğrusu iki kere savaşmıştım. Şimdi de sekiz kere savaşıyor olacağım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şimdi ben e, Tormin'le bir takım kuracağım. Tormin ve Valkyrie kullanıyorum. Biraz daha defansif takım gidiyorum. Şimdi bakalım karşıya ne getirecek, göreceğiz. Bu Tormin'de arkadaşlar zalim seti var. E, vurması için yapıldı. Genelde Tormin'lere isabet kasıyorlar ki karşı tarafı dondursun diye. Ben ama böyle bir set kurmadım. Zalim seti koydum. Biraz daha kafa karıştırmak için. Tormin'im de artı dörtlü çok şükür. Valkyrie de artı iki idi, artı üç oldu. Evet, iki tane e, kaldıran kahraman koydu. Düşes ve Mighty Ukko. Mighty Ukko çok kullanılıyor. Çünkü e, avantaj kaldırıp üstüne avantaj bloklama koyabilen bir kahraman. E, biz şimdi o zaman bir Valkyrie koyalım. Valkyrie'nin yanında da arkadaşlar e, kalkan e, bunu koyalım arkadaşlar. Bu da kalkan veriyor biliyorsunuz. Hidra'dan düşen kahramanımız. Bakalım şimdi karşımıza ne getirecek.
Şimdi iki tane ben saldırı kahramanı getireceğini düşünüyorum. Ben buraya muhtemelen e, bir tane düşes, bir tane de Mighty Ukko ben koyabilirim. Veya bir düşes, bir gelin koyabilirim. Bakacağım. Maşelet'le Kardafon koydu. Kandafon koydu. Ben de gelinle gelinle yargıç koyuyorum arkadaşlar. Düşesi koymaktan vazgeçtim. Şimdi zaten Valkür'ümde de bu arada zalim seti var. Ee, Tormin'de de zalim seti var artık. Bunlardan bir tanesini yok etse bile veya gelin veya yar, e, yargıçtan bir tanesini yok etse bile sorun değil benim için. Şimdi Hegemon koydu. Ben Hegemon'la vurmasını istemiyorum. Hegemon'u o yüzden engelleyeceğim. Gelini yok etti. Yargıçımızı lider yapalım. Bakalım ne olacak. Bende bir tane kaldıran kahraman var. Onda iki tane kaldıran kahraman var. Ama problem değil. Baştan başladık. O yüzden iyi oldu. Şimdi hex yapalım. Taşlaşma. Saldırdığında hex olsun. Şimdi sıra ona geçti. Sonra da Valkür'e geçecek sıra. Valkür'le kendimize kalkan koyacağız. Bence yok edemeyecek gibi geliyor ama bakalım. Belli de olmaz yani. O bayağı sağlam vurdu yargıça. Ama biz de sağlam vurduk. Ve muhtemelen bay bay. Tamam, Düşes de bay bay dedi artık. Bay bay. Bay bay Fekjar Bardin. Midrala iyi iş yaptı. Şimdi ikinci şeyimize geçelim. Savaş. Ee, bu sefer defansif bir takım kurmak yerine saldırı takımı kurmayı deneyebilirim. Şimdi bir yargıçla bir başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne seçecek karşı taraf. Şimdi yanlış ekipte kurup da boş boşuna kaybetmek de istemiyorum. Ee, Tranda evet savaş beyi koydu. Biz de savaş beyimizi koyalım. Savaş beyim bayağı hızlıdır bu arada benim. Çoğu kişiye göre. Bir tane savaş beyi koyalım. Bir de Mighty Ukko'yu koyacağım arkadaşlar bu sefer. İki tane buraya saldırı kahramanı koyacağım. Defansif saldırı kahramanı da koyabilirim. Saulus'u koyabilirim. Ee, Tormin Saulus veya Valkür Saulus. Ha, bu Initvi iyi bir kahraman değil çok fazla. Bir de Piton'u koydu. Şimdi biz de arkadaşlar Baron'u koyalım. Bir de Tranda'yı koyalım. İki tane alan kahramanı işimizi görür yani, güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bunlardan bir tanesini yok etse bile biz gayet güzel devam ederiz diye düşünüyorum yani. O Turvold koydu. Initvi Initvi'yi engelleyelim arkadaşlar. Çünkü Initvi Initvi'den vazgeçtim. Turvolt'u yok ettim. Ee, evet. Aslında Savaş Bey'ini de yok etsem iyi olurdu ama olsun. Şimdi bize sıra gelir diye düşünüyorum. Mighty Ukko'yla da hız veririz. Bakalım. Bakalım neler olacak. Savaş Bey'ini yok etseydim daha mı iyi olurdu? Şimdi bakalım ne olacak. Savaş Bey'ine inşallah sıra gelmez. Şöyle bir... Heh, Savaş Bey'ine sersemletme koyduğumuz çok iyi oldu arkadaşlar. Mighty Ukko'da sersemletme seti var. Evet, çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti şu anda. Tamam, Baron'la etkili vuruş yapacağız. Piton kaldıracak muhtemelen Initvi'yi. Kaldır sen Piton. Kaldırmadı. Çok ilginç. Okey, Baron'la alan vuralım. Şimdi Düşes de kaldıracak muhtemelen hepsini. Kaldırsın. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hız verelim kendimize. Evet. Şöyle dezavantajları azaltalım. İkinci alan vuruşu yapalım. Atak verelim. Atak azaltalım. Şöyle bakalım. Evet. E, taş devi seti olduğu için Düşes'te ah kesemedik. Bu arada hem Düşes hem Tur Turanda'da hem Baron'da arkadaşlar zalim seti ve e, cani setleri var. O yüzden sağlam vuruyorlar. Mighty Ukko'ya da arkadaşlar isabet kasmıştım. Ee, ve aynı zamanda da sersemletme seti koydum. Hep aynı ekiple de gidebilirim aslında ama farklı bir e, şey deniyorum. Kombinasyon deniyorum. Mighty Ukko Baron. Güzel. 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 Biz de arkadaşlar bir savaş beyimizi koyalım ortaya. Valkür'ümüzü koyalım. Tormin'le Arbiter'i koyacağım bir de. Yargıçla e, şu arkadaşın adını unuttum ya. Hız kesiyor, isabet kesiyor, hız veriyor. Tormin verdim. Turvold. Tormin, Tormin, gelin. Gelin mi yargıç mı? Ben yargıcı daha çok seviyorum. Yargıç koyacağım.
Aslında gelinle şeyi de koyabilirdim açıkçası. Damatı da koyabilirdim. Yani biz bir yargıcı aradan çıkartalım arkadaşlar. İki tane A T K kahramanı kalsın. Tamam, Tormin'i şey yaptı. Bu ekip geçmiş olsun zaten bu ekip artık. Muhtemelen Nekret'te olduğu için kolay kolay kime artık Nekret en düşük defansı koruma altına alıyor. Muhtemelen ya yargıcı ya da e, Savaş Bey'ini. Valkyrie aldı korumaya. Güzel oldu. H P'si en düşüğünü mü alıyordu acaba? Evet. E, skill'leri ve yetenekleri arkadaşlar e, süresini arttıralım. Valkyrie'yle sağlam vuralım. Bakalım ne yapacak şimdi. Şimdi Mighty Uko'yla A T K kesti. A T K kırdı. Okey. Ama karşı atak olduğu için Valkyrie çok güçlü. Bence yeni canlı arenada Valkyrie bayağı imba bir kahraman arkadaşlar. Evet. E, bronz dörde geçelim. Hayırlısıyla. Kolay rakipler geliyor bu arada. Yalan yok. Kolay rakipler geliyor. Savaş Bey ile başlayalım. Bu sefer arkadaşlar damat gelin ikilisini kullanmayı düşünüyorum. Damatta da zalim seti var. İkisinden birini yok edecek muhtemelen. Beraber olmasınlar diye. Ama bizim için problem değil. Biz de yargıçla bir de baronu koyduk mu? Yani artık kimi yok ederse bakacağız. Biz de buradan arkadaşlar Harima'yı yok etmeyi düşünüyorum. Harima çok sağlam bir defansçı. Ee, evet. Midrala'yı da yok edebilirdim. Midrala'ya da Harima. Harima daha sıkıntılı bir kahraman. Bakalım o bizden neyi yok edecek. Gelini yok etti. Aslında gelin bir şeydi onun için. Yemdi. Daha iyi oldu. Savaş Bey ile birlikte kilitleyeceğiz. Hızı benimkinin daha yüksek zaten. O yüzden e, skill'lerini kullanamıyor olacak bu arkadaşlar. İyi oldu bizim için. İki tane biraz kırılgan bir takım oldu ama bakalım artık kısmet. Şimdi düşesi bir yok etmeyi deneyelim. Hop, düşes gitti. Zaten geçmiş olsun düşese. Şu arkadaşı yok edelim. Hop, bu da gitti.
Midrala'ya bir vuralım. Dirençli tabii Midrala'nın isabeti çok yüksek. Dirençte isabet veriyor. Hop, hex yaptı. Şöyle pat. Çok kolay gidiyor şu anda. Bakalım. Evet, bir tane mavi taş geldi. Güzel oldu. Bu mavi taşı kullanırız. Yavaş yavaş Quintus'a doğru gidiyoruz. Şimdi bakalım nasıl bir takım kursak. Nasıl bir takım kursak. Gene sıra bende mi? Hegemonlu bir takım deneyelim mi? Hegemonlu. Bunda sersemletme seti var. İki tane Hegemon'um var benim. Bunda da zalim set var. Ee, Hegemonlu bir takım deneyelim bakalım. Hegemon, Hegemon, Hegemon'un yanına ne olur güzel. Hegemon'un yanına bir Valkür gidelim mi? Taş devi set koymamış. Yani bence düşese kesinlikle taş devi set olması lazım. Aa, Leoidus. Leoidus'u engelleriz muhtemelen. Gelin de damat takılsınlar. Leoidus daha büyük sıkıntı bir kahraman. Hmm. Gelin damat. Gelin damat. Tormin. Savaş Bey'i. Genelde en güçlü kahramanlarımı kullanmaya çalışıyorum tabii ki de. Şimdi altına doğru geçtikçe arkadaşlar onun kullandığı kahramanları da kullanamıyorsunuz. O iyi bir şey aslında. Mighty Ukko'yla Piton gelin. Oo, üç tane. Güzel. Peki. Şimdi bunlardan damatı mı yok etsek, Leoidus'u mu yok etsek? Ben Leoidus'u, damatı yok edeceğim arkadaşlar. Damat sıkıntı çünkü. Evet. Savaş Bey'ini yok etti. Olsun, sıkıntı yok. Biz ilk vuracağız. Eğer taş devi yoksa Hegemon'la sağlam biraz gücünü azaltmış oluruz. Güzel, yok. Oh, güzel oldu bu durum. Mighty Ukko gitti bile. Hex yapalım.
Kaldıracak Martukko'yu. Kaldırmaktan vazgeçti. Tamam, geçmiş olsun dostum ya artık. Bay bay. Kolay oldu bu da. Bir de geline damatı koyduk mu artık hangisini yok ederse fark etmez yani. Damat, gelin, damat, damat, damat. Gelini koysun, damadı yok edeyim. Hadi gelini koy. Hmm. Ben gene damatı yok edeceğim. Aa, ilginç. Gelin e, Venüs ve Cupidus'tansa savaş beni yok etmeyi tercih etti. Çok ilginç. O zaman tabii ki de Cupidus'u seçeceğiz. Bu aslında Venüs ve Cupidus da takımda arkadaşlar. Nekret çok iyi oluyor. Nekret hemen Cupidus'u koruyor. Evet, Cupidus çok sağlam bir şekilde ölümsüz sürekli counter atak vuruyor. İyi oluyor bayağı. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bir kaldıralım avantajlarınızı. Kaldıramadık. Ay, şu arkadaşı öldürmeyi deneyelim. Güzel. Hadi Brogni'yi de gider. Ee, Brogni'ye avantaj bloklama var. Kaldırdı. Şöyle alan vuralım ya. Of. Hepsinde avantaj bloklama var. Bunda bir de hasar kaplı. Ölebiliriz yani arkadaşlar bu arada bu ekiple. Hop. Güzel oldu. Cupidus'la çok sağlam vurduk. Haydi bakalım. Çat. Öldürülemez gidersin işte böyle. Lotos'a karşı. Hop bay bay. Bu ekiple arkadaşlar Nekret'i koymam gerekiyordu. Nekret'e savaş beyni koymadık. Bir dahakine şimdi bir daha şimdi o ekibi koyarsam Nekret'i bu sefer koyacağım. Nekret'le birlikte iki tane kahraman. Valkür mü? Bakalım ne kullansak.
Gelin. Ey gidi gelin. Eskiden ne kahramandı. Şimdi artık Taras'la Marichka çıkmasın da karşıma. Taras ve Marichka'ya karşı bir şeyim yok yani. yüzde yirmi daha hızlı. Yani benim ekip daha hızlı çıktı. Dönüş metreyi dolduracak. Hız verecek. Avantajı bloklama verecek. Maytukko ile kaldıracağım. Evet, Maytukko'ya vurdu. Hız ba- basmadı. Oo, sağlam. Sağlam. Bu ekip sağlam çıktı. Güzel. Harima sıkıntı yaratacak muhtemelen. Dur bakalım. İsabeti de düşürdü. Sağlammış bu arkadaşın isabeti. Evet, gene uykuya daldırttı benim Harima'yı. Şey, Maytukko'yu. Güzel. Of, çok sağlam vurdu. Öldük. Öldük mü? Dur bakalım. Dondurma. Kim veriyor ya dondurmayı böyle? Dondur, dondurdu herifler. Sersemletme şeyi koymuş buna, gördünüz mü? Sersemletme şeyi koymuş. Ee, ya çok fazla vuramayacağım ki ya. üç bin vurdu. Of, çok sağlam vuruyorsun ya sen. Yenildik arkadaşlar. Bu arkadaş yendi bize. Bu arkadaşlar bu şekilde beş yüz yirmi bir isabeti varmış. Sersemletme seti var. iki yüz yetmiş dokuz hız. Aa, sinirlendim şu anda. Asıl kendi yapmak istediğim ekiple fantezi ekibini kullanmayacağım artık. Yumeko geldi. Yumeko Prens'ten daha iyi. Çok iyi bir kahraman. Bende yok. Bir de altı yıldızı gömmüş arkadaş. Hayırlısıyla. Ay, Harima çok güçlü ya. Keşke Votos yerine Harima'yı engelleseymişim. Harima çok güçlü. Bende olmasını isterim Harima'nın da gelmiyor yani. Harima'yı sevmiyorum ya. Harima çok güçlü ya. Defans olarak çok güçlü bir kahraman ya. Bu kadar yani bilmiyorum. Ona da bence bir şey gelmesi lazım. Nerf gelmesi lazım. Çok güçlü abi. Her şeyi resetliyor falan filan. Şu Georgit de çok güçlü de yani Harima'dan daha çok korkuyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Millet savaş, benim savaş birliğinden nasıl korkuyorsa ben de Harima'dan öyle korkuyorum. Ha, bak süreyi azalt, arttırdı. Çok kötü oldu bu durum. Nekret, Nekret.
Ay, İnşallah şu eleman çok iyi vurmaz ya. Of of Allah'ım. Ay. Avantaj bloklama çok büyük sıkıntı ya. Ne stun vurabiliyorum ne bir şey vurabiliyorum ya. Of ya, bu ne abi ya. seksen dört bin vurdu ya. Gene mi sıra buna geçti, ben anlamadım. Ay, neyse bir bilet alalım da. Bir beş savaş daha yapalım. Taras geldi. Geldi Taras'ımız. Taras'ı çok seviyoruz. Maytuko. Aa, Marichka da geldi. Reis kadroyu kurdu ya buraya. <laughs> Abi bu kadro nedir ya? Abi şunlara nerf gelmesi lazım ya. Bunlar nedir ya? Bunlar bir de baksana ya. Yıldızları da kırmızılaştırmış ya. Geç engelle Marichka'yı ya. Engelle ya. Savaş Bey'ini engelleyecek. Ben bilmiyor muyum ya? Savaş Bey de artı dört bu arada herifin. Al işte bak, gördün mü yani? Biliyorum yani ben. Biliyorum yani. Yenemem ben bu ekibi. Çok zor. Üf. Taras çok sağlam vuruyor ya. Bak onda sıra ya. Sıra onda ya. Hiçbir şey. Kilitlendim şu anda ya. Kilitlendim yani. Gerçekten kilit oldum yani. Bu Taras, Taras sağlam vuracak, hepsi geberecek zaten yani. Niye oynuyoruz ki? Niye oynuyoruz ki yani? Neden var ki yani bu? Ha. Hop. Göm baba göm. Göm yani göm. Göm reis. Of göm göm. Hepsine göm. Göm hepsine. Göm hop. Tut. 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 Göm hepsine göm. Göm gitsin ya. Reis göm ya. Göm reis ya. Bak ya valla. Ne adamsın ya. Çok güzel ya. Baksana bir şey yapamıyoruz. Kilitlendik. Eleman kilitledi bize.
Vur reis, vur, vur, vur. Aynen, vur, vur inlesin. Geberdi herkes. Yok abi, bu iş olmaz ya böyle. Taras ve Marichka'sız bir oyun olmaz arkadaş ya. Taras ve Marichka'sız bu iş olmaz. Taras, Marichka, Harima. Bunlarsız arena olmaz arkadaşlar. Zaten lig girin abi. Bunlarsız olmuyor yani. Marichka'yı abi. Koy Marichka'yı. Vardır sende o. Vardır. Koy reis. Hiç hiç laga luga yapma. Koy Marichka'yı. Şaşırtma falan mı bu, nedir bu, anlamadım yani. Ben ondan önce başlar kilitlerim diye düşünüyorum. Hadi hadi ya. Hadi oyna hızlı ya. Hızlı oyna, kilitlendin artık ya. Artık geçmiş olsun sana yani. Berlin. Gel. Gel Berlin. Gel Berlin. Gel. Gel Berlin. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım çocuk. Otoya saldım arkadaşlar artık. Bundan sonra ne yaparlarsa yapsınlar yani. Bu adam öldü de yani. Bu adam kolay geldi. Of, ama bu Taras Marichka'sız olmuyor bu iş ya. Evet arkadaşlar, bu son savaş. Bundan sonra bitiriyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Ee, Cupidus, Venüs ve Nekret'i koyacağım şimdi. Nekret, Marichka ile şeyi koyar mısın Taras? Taras, Marichka. Evet, Nekret'im nerede benim? Razin'le Santa Claus. Nekret, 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 Nekret. Ee, bunu yok edelim. Razin ilginç bir durum. Artı dört tabii Razin. Aa, ben yanlışlıkla Venüs yerine bu arkadaşı seçmişim ya. Zehir ve atan arkadaşı seçtik ya. Of.
Son bir savaş daha yapacağım. Abi bu, bu ikili nedir ya? Bu ikili bu ikili gitsin bir ya. Bu Michinaki'nin de bu arenada ne işi var? Michinaki Hydra kahramanı. Hadi ya, kimi yok edeceksin? Ursuga'yı mı yok etmeye karar verdin? İlginç bir tercih. Peki. Peki. Üç tane şey kahramanı var adamda. Bende de iki tane kaldıran kahraman var. Korku verdi hemen. İlginç. Evet. Güzel. Bye. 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 Hop, bye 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 bye. Zayıf vurdu. Güzel. Ah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.